Sorsana, şeyha sorsana, binlerce dönüm arazi, bu kadar benzinlik, bu kadar market, karının kolundaki bu kadar bilezik. Nereden geldi sana? Sen dini istismar suretiyle zengin olan adam mı arıyorsun? İşte senin beraber olduğun bu şeyhler. Ya bu dünyada VIP'lerde olursun ya ahirette. Hem burada hem orada yok. Hem burada VIP hem orada VIP göreceksin. Konuşmamanın bedelini ödeyecekler. Konuşsaydılar devlet onlara zaten böyle imkanlar tanımazdı. Bunların babası mı çalıştı, dedesi mi çalıştı? Bu mal mülk bunlara nereden geldi? Fakir fukara para getiriyor, bunlara veriyor. Bunlar halbuki zengin. Onların fakirlere zekat vermesi lazım. Onlara denilmiş ki dini kullanarak insanları susturun, sabır deyin, takva deyin, zühd deyin ama mücadele demeyin. Göreviniz bu. Bunu yaparsanız saltanat sürersiniz. Size dokunmayız. Rahat rahat da yaşarsınız. Devlet size neden bu imkanları bağışlıyor? Herkesi susturan, hapse atan, dini istismar diyerek size neden dosya açmıyor? Bu cemaatin bir kuruş parasını yediysem Allah belamı versin. Bana kaç tane dosya açtılar? Alçakça maddelerden dini istismar suretiyle dolandırıcılık diyor. Allah senin belanı versin. Sen bana laikliği eleştirdiğim için dosya açamıyorsun. O konuyu gündeme getirmek istemiyorsun. O yüzden lekeleyecek bir maddeden bana dosya açıyorsun. Sen çok iyi biliyorsun. Evimdeki eşyaları da, yediğim yemeği de, soframı da, çocuklarıma verdiğim 3 kuruş parayı da sen çok iyi biliyorsun. Ama sen alçaksın. Bile bile bunu yapıyorsun. Ben kimi dolandırmışım be şerefsiz? Kimi dolandırmışım? Ben ne zaman dini istismar etmişim? Ben dinden ne zaman nemalanmışım? Siz dini istismar edenleri mi görmek istiyorsunuz? İşte buyurun, bu kadar mal mülk sana nereden geldi diye sorsanıza. Onları koruyorlar, benimle uğraşıp duruyorlar. Allah belanızı verecek eninde sonunda. Yaptığınız yanınıza kalmayacak.